Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Mısır unlu taze fasulye kızartması için öncelikle tencereye belli bir miktar su aldık. Üzerine ise bir çay kaşığı tuz ekleyip sonrasında temizlemiş olduğumuz ve uçlarını kesmiş olduğumuz taze fasulyelerimizi ekledik. Daha sonrasında taze fasulyelerimiz yumuşayana kadar kaynatıyoruz arkadaşlar. Ara ara kontrol ediyoruz. Eğer çatalımız kolaylıkla taze fasulyelere batıyorsa ve kolaylıkla taze fasulyelerimizi kesebiliyorsak kıvamı olmuş demektir. Sonrasında suyunu süzüyoruz arkadaşlar ve birazcık soğuması için tabakta bekletiyoruz. Sonrasında arkadaşlar bir tane yumurtamızı bir kaba kırıp üzerine de yaklaşık yarım çay kaşığından biraz fazla, bir çay kaşığından da biraz daha az tuz ilavesi yapıyoruz. Siz isterseniz burada kırmızı toz biber ya da pul biber de kullanabilirsiniz. Tamamen baharat seçimi sizinle alakalı bir şey arkadaşlar. Tamamen tercih sizindir. Daha sonrasında mısır unumuzu başka bir kaba ilave edip bulamak için fazla eklemeyin arkadaşlar. Çünkü ekstradan artarsa ziyan olmasın mısır unumuz. Mısır unumuzu da hazırladıktan sonra sırayla arkadaşlar taze fasulyelerimizi öncelikle yumurtaya, daha sonrasında da unumuza bulayıp bütün fasulyelerimizi hazırlıyoruz. Lezzetli, pratik, kolay bir tarif. Muhakkak en kısa sürede de deneyin arkadaşlar. Özellikle de taze fasulyeyi seviyorsanız bu tarif kaçmaz. Muhakkak en kısa sürede deneyin. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden vermiş olduğunuz bütün destekler için çok teşekkür ederim. Daha sonrasında kızartmak üzere tavamıza belli bir miktar yağ döküyoruz ve tüm hazırlamış olduğumuz taze fasulyelerimizi tavamıza yerleştiriyoruz ve kızartmak üzere de ocağımıza alıyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar taze fasulyelerimiz iyice kızardı ve tabağa alıyoruz. Mümkün olduğunca sıcak sıcak tüketmeye özen gösterelim arkadaşlar. Eğer tuzu azsa üzerine tuz ilavesi tekrardan yapabilirsiniz. Çok lezzetli, pratik bir tarif, güzel bir tarif. Özellikle de taze fasulye seviyorsanız eminim ki bu tarifi çok seveceksiniz. Şimdiden deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Muhakkak deneyin derim arkadaşlar. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.